Mustafa ceket giyecek miydin? Canım nasılsınız, iyi misiniz? Elhamdülillah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Başkanım nasılsınız? Merhaba gençler. Selamünaleyküm efendim cümleten. Hayırlı gençler.
Şöyle geri gel.
Saçlar da maşallah.
Mahmut Kabak'ın oğlu.
Öyle mi?
Kardeşim. Hı? Kardeşim
Mahmut Bey bir karış geçmiş yalnız. Hadi kalk bakalım gel. Evin içerisinde bütün herkes Fatih Mahallesi'nde o yetiştirme yurduna yakın. Ali amcanın kiracısıydım orada. Ee, bütün bina Çerkezlerden oluşuyordu. Değerli arkadaşlar, öncelikle e, biten bayramımız herkes için hayırlı olsun. Cenab-ı Allah nice bayramlara huzurla erişmeyi de nasip etsin. Bayramlar insanların bir araya gelmesinin, dostluğun, e, aynı zamanda tabii ki paylaşmanın da bir sembolüdür. Bizim iki tane dini bayramımız, aynı zamanda milli bayramlarımızı da coşkuyla kutluyoruz. Allah bu geleneklerimizi, göreneklerimizi, güzel adetlerimizi elimizden almasın. Talas'ımızın da bu paraşüt inme alanı çok keyifli oluyor akşam. Herkes geliyor burada serinliyor, dinleniyor, rahat ediyor. Biz de en azından gelip burada Kayseri hemşerilerimizle bayramlaşalım istedik. Doğrusu insanlarla bir araya gelmeyi, paylaşmayı, muhabbet etmeyi, eğer sorunları varsa onları dinlemeyi, çözüm bulmayı da özledik. Pandeminin kendine has getirmiş olduğu bir takım sıkı kurallar var. O kurallar hepimizi yordu. Ama birlikte aşabilmenin yolu da bir taraftan aşı olmak, bir taraftan korunmak, bir taraftan da tedbirlere tabii ki riayet etmek. O vesileyle biz de çoğu yerde toplantılarımızı yapamadık. Halkla beraber olamadık. Şimdi yavaş yavaş hasret gideriyoruz, özlem gideriyoruz, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Çok da güzel bir gün. Allah böyle güzel günleri çok etsin. Milletimizi var etsin. Ümmeti Muhammed'in başındaki bütün sıkıntıları, belaları da def etsin diye dua ederek hepinizi yeniden saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, Ali var mı? Değil mi? Devam edeyim mi? Buyurun buyurun. Ee, Sayın Bakanım, e, Kılıçdaroğlu'nun e, sürekli açıklamaları var ki muhalefette hem Suriye konusunda hem Kıbrıs konusunda. Acaba e, muhalefet olmak bunu mu gerektiriyor? E, her yapılan işe muhalefet olunması, özellikle Suriyeliler ve Kıbrıs konusundaki e, son dönemde, son iki gündür çıkışlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kılıçdaroğlu özel bir insan. Şu ana kadar Türkiye'de yapılan herhangi bir hayırlı işe daha evet dediğini duymadım. Herhangi bir projeye doğru dediğini de duymadım. Yapılan güzel bir işe evet Türkiye bunu kazandı, güzel oldu dediğini de duymadım.
Her işte bir muhalefet, her işte bir karşı çıkma. AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan ne yaparsa yapsın kötüdür deme alışkanlığını devam ettiriyor. Evet, muhalefet bunu gerektirebilir. Muhalefet etmek kelimesi belki de buradan geliyor. Ancak bizim bir takım yurt dışı ilişkilerimizde Türkiye'nin milli menfaatleri söz konusu olduğunda muhalefet edilmez. Böyle konularda hükümet her kim ise desteklenir. Senelerce biz de muhalefetteydik. İçeride muhalefetimizi yapardık. Ancak bir başbakanımız veya cumhurbaşkanımız yurt dışına gittiği zaman gönlümüzde bir heyecan dalgası olur. Başarılı olması için dua ederdik ve ayakta alkışlardık. Meselelere bakışta milli ve yerli olmak çok önemli diye düşünüyorum ben. Evet, e, aykırı düşünebiliriz. Biraz olaya sağından, biraz solundan, biraz ortasından çok değişik şekillerde bakabiliriz. Yaşam tarzlarımız da farklı olabilir. Yani kimimiz muhafazakar bir yaşam tarzını benimseyebiliriz. Kimimiz daha modern bir yaşam tarzını benimseyebiliriz. İşte millet burada. Bakın. Herkes burada. Baktığınız zaman envai çeşitli insanı görebilirsiniz. Bundan güzel bir şey var mı? Hayır. Ama milli meseleler olduğunda, Kıbrıs konusu olduğunda, Akdeniz'de Türk insanının gücünü mutlaka ortaya koyması gerektiğinde, Karadeniz'deki menfaatlerimiz söz konusu olduğunda, Azerbaycan, Libya, Afganistan gibi konular söz konusu olduğunda da hepimizin birlik olması lazım. Tek yürek olmamız lazım. Çünkü burada önemli olan Türkiye'nin ve Türk insanının menfaati diye düşünüyorum ben. Fakat ne yazık ki bizim muhalefette bunu göremiyoruz. O da bizim en çok üzüldüğümüz tarafımız. Artık söylenen yalanlar, iftiralar, algı operasyonları alıştık. Yapacak bir şey yok. O konuda da takdir milletin. Abla siz de iyisiniz. Cenab-ı Allah nice bayramlar ulaştırsın inşallah. İnşallah.
Yok, fotoğraflı Bakan Bey'in fotoğraflarını dağıtıyoruz da vatandaşa.
Teşkilatın atom karıncası burada. Uçuran nerede? Nereye gitti uçuran ya? Havada karada uçururum diyordu, kayboldu.
Başkanım bak hele bak.
Gel ha gel, sen tanışacağım. Bak havada karada uçururum diyorsun, atom karınca burada.
Atom karınca orada da başkanım.
Tanışıyorsun değil mi?
Tanışıyor. Havada lastiği değişti. Teşkilat başkanı. Biz yeni yeni uçurmaya başladık anahtar başkanım.
İnşallah, <laughs> İnşallah.
Zaten
Al bakalım, sen de al.
Teşekkür ederim anneciğim.
Onlara resim çekineceğim ama siz de alın lütfen.
Biz alalım Sayın Bakanım.
Ha, tamam.
Çocuklar alsın önce.
Gelin bakalım.
Güzellerle bir resim çekelim.
Gerçekten üç yüz mü var?
Evet.
Maşallah. Hasan Başkan, Hasan Başkan.
Birazdan babam da geliyor.
Tamam.
Görüşürüz. Hadi önce öne bakıyoruz hadi.
Buraya gelirdi ya. Depremden önce çok sık giderdi. Bayram tadı. İyiyiz elhamdülillah efendim. Çok şükür. Hayırlı bayramlar efendim. Nice bayramlara inşallah. Allah razı olsun. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Allah razı olsun. Cenab-ı Allah nice bayramlar versin. İkram edelim. Hayır. Aldınız mı?
Alın bir tane.
Aldık diyor bak.
Vay maşallah ya.
He? Buraya gelen öyle acaba?
Bak bak çekiyor bak.
Melek ya.
Mikrofonun çantası içinde. Yanında. Mikrofonun en azından.
Şey diyor.